Gölalan Derebahçe Spor maçının ardından her iki takımın futbolcuları birlikteyiz. dokuz ikilik bir galibiyet Derebahçe Spor için. Çok güzel bir futbol oldu. İki takım da çok iyi oynadı. Ben sözü fazla uzatmadan Gölalan Spor Kaptanı Osman'a dönmek istiyorum. Osman, neler düşünüyorsun?
Öncelikle arkadaşların hepsini tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Hepsi ayrıyetten tek tek takdire şayan arkadaşlar. Bizim takımın da yenilme kaderi Derebahçe'ymiş. Arkadaşlar ilk defa yenildik biz de bu arada. Bir galibiyet beraberliğimiz var. Hazırlık maçlarında üstün başarılarımız var ama Derebahçe'ye yenilmek bu akşama nasipmiş. Arkadaşlara tek tek teşekkür ediyorum. Hala benim diyeceğim bu kadar.
Biz de size teşekkür ediyoruz. İlerleyen haftalarda size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar müsaadenizi istiyorum. Hayırlı akşamlar. Ayağınıza sağlık.
Evet, ben ilk başta takım kaptanı Mete'ye dönmek istiyorum. Mete, düşüncelerini alabilir miyiz? Güzel bir galibiyet.
Ben takım ben takım Erdem'e güveniyorum. Derebahçe Mahallesi'nde oynanan turnuvayı Derebahçe Spor'dan başka kimse kazanamaz.
Evet, ee, son olarak takımın, maçın adamı
O gün.
o güne dönmek istiyorum. O gün beş gol, çok güzel bir performans. Neler düşünüyorsun?
Takım iyiyiz, çok iyiyiz. İnşallah şampiyon olacağız.
Allah
İnşallah inşallah.
İnşallah.
belanı versin. Ercan'a dön.
Evet, sıra sıra başkanlardan başlayalım.
Buraya gidiyoruz.
Evet.
Bu turnuvayı düzenleyenlerden hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu sahayı bize sağlayan e, değerli İlkadım Belediye Başkanımız Erdoğan Toka ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Oynar Akbar.
Biz gençlere güveniyoruz. İnşallah Derebahçe Spor şampiyon olarak bu turnuvayı tamamlayacak. Ayrı ayrı hepsini tebrik ediyorum. Kendilerine her türlü yardım yapmakta burada söz veriyoruz.
Bravo başkanım.
O zaman evet, sizde de kısa kısa.
Arkadaşları gerçekten kutluyorum. Çok güzel oynadılar. Ee, sonuna kadar, turnuvanın sonuna kadar da destekleyeceğimizi söz veriyoruz.
Aynen.
Ercan'a da bir söz hakkı istiyorum. Ercan da konuşacak galiba.
Ercan kardeşim.
Konuş baba.
Şimdi biz Turan abi daha iyi bilir.
İçindekileri dök.
Yani
doksan dokuz yılından beri, yaklaşık seksenlerden beri Derebahçe Kulübü olarak burada faaliyet gösteriyoruz. Burada bu ilk adım stadı da yoktu. Burada yoktu. Burası toprak çamurdu. Biz yine buradaydık. Şimdi bakıyoruz bizim mahallemizde şu an ilk adım stadı kulüp Yabancılar Pazarı Kulübü.
Gir baba gir.
Bence burada bir eksiklik var. Siyasilerin bunları biraz daha düşünmesi lazım. Bana göre biraz burayı ve gençliğini düşünerek hareket etmeleri lazım.
Biraz Derebahçe Spor'a destek ver başkanım. Erdoğan Tok başkanım, sana söylüyoruz. Derebahçe Spor'a destek her zaman.
Teşekkür ediyoruz. İlerleyen haftalarda hepinize başarılar diliyorum.